Bazı maddeler ve ısı iletim katsayıları tablodaki gibidir. Hemen tabloyu inceleyelim. Alüminyumun ısı iletim katsayısı büyük, kurşunun sırada, en düşük de bunlar arasında cam geliyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Eşit boy ve kalınlıktaki cam, alüminyum ve kurşun çubuklar bulunan kutudan rastgele iki çubuk alınıp özdeş mumlar çubukların ucunda eşit uzaklıklara yapıştırılıyor. Bakın burada eşit uzaklıklara mumlar yapıştırılmış. Tabii mum sakız gibi bir şey arkadaşlar. Bunu ısıttığınızda gevşiyor ve oradan düşüyor. Çubukların birbirlerine temas eden ucunun altında çubuklara eşit ısı verecek biçimde ısı kaynağı konulduğunda K çubuğundaki mum L çubuğundaki mumdan önce düşüyor. K önce düşüyorsa K'daki L'ye göre o zaman demek ki bakın aynı uzaklıkta ne olması gerekiyor? Isı iletim hızı, ısı iletim katsayısı K'nın X'inin L'nin X'den daha büyük olduğunu gözlemliyoruz. Demek ki arkadaşlar K'nın ısı iletim katsayısı L'nin X'den büyük olacak. Buna göre K ve L çubukları hangileri olabilir şeklinde sorulmuş. Camla alüminyum. Camınkisi alüminyumkisinden büyük mü arkadaşlar? Hayır, olmaz. K'nın X'i daha büyük olacaktı. Alüminyum kurşun olur mu? Evet, alüminyumkisi kurşununkisinden büyük ısı iletim katsayısı. Kurşuna cam olur mu? Evet, kurşuna cam olur. Kurşun ısı iletim katsayısı camdan büyük. Demek ki arkadaşlar 2 ve 3 burada olur. Cevap da E seçeneği doğrudur. Isı iletimi konveksiyon, iletim ve ışıma yoluyla gerçekleşebilir. Buna göre ortamlardan hangilerinde konveksiyon yolu ile ısı aktarımı gerçekleştirilebilir şeklinde sorulmuş. Isının iletim yoluyla yayılması sadece ve sadece katılarda gerçekleşiyor. Yine konveksiyon yöntemi sıvı ve gazlarda gerçekleşebiliyor. Işıma yolu için maddesel ortama ihtiyaç yok. Boşlukta bile ışıma yöntemi gerçekleşebiliyor. O zaman bizden istenilen konveksiyon yani sıvı ve gaz olması gerekiyor. O zaman demir olmaz, hava olur, su olur. 2 ve 3 sıvı ve gazdan oluştuğu için haliyle arkadaşlar konveksiyon yoluyla yani taşıma yoluyla moleküller ısı enerjisini alıp hareket edip yer değiştirip diğer moleküllere aktarıp tekrar geri dönebiliyorlar. Onun için de cevap E seçeneği doğrudur. KLM ortamlarının ısı iletim hızları şekildeki sütun grafiğindeki gibidir. K'nın en büyük, sonra M'nin, sonra L'nin. Buna göre KLM ortamları aşağıdakilerden hangisi olabilir şeklinde sorulmuş. KLM ortamların cinsi haricindeki diğer değişkenler aynıdır. O zaman cinslerini kıyaslamak istediğimiz arkadaşlar, demek ki ısı iletim katsayısı K'nın en fazla, sonra M'nin, sonra L'nin şeklinde gerçekleşmesi gerekecek. O zaman baktığımızda havanın arkadaşlar, ahşapın yine burada var mı hava? Hava ve ahşabın ısı iletim katsayıları düşüktür. Ondan dolayı en düşük olan ortam L olduğu için hava, ahşap bunlardan birisi L ortamında olmalı arkadaşlar. Hava, ahşap bunları işaretleyelim şimdi. Gelelim.
Diğer en fazla olanla ısı iletim katsayısı K'nın en büyük olduğundan dolayı metallerin ısı iletim katsayıları en büyüktür. Onun için K'nın bir metal olması tercih edilir. O zaman K demir, demir şeklinde yazalım. M arada kalmış arkadaşlar. Arada kaldığı için bunlar arasında herhangi bir şey olabilir. Hepsini sağlayan zaten bir B seçeneğimiz söz konusu burada. Diğerleri örtüşmüyor. Onun için cevabımız B seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Isı aktarımı ile ilgili bazı olaylar ve bu olaylardaki en etkili ısı aktarım yolu tek işaretiyle tablodaki gibi verilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 olayların hangilerine ait işaretleme doğru yapılmıştır şeklinde soruluyor. Bir kalorifer peteğin odayı ısıtması. Kalorifer peteği odayı ısıtırken oda hava olduğu için sıvı ve gazlarda konveksiyon yöntemi kullanılır. Bir doğru. Güneşin dünyayı ısıtmasında arkadaşlar arada maddesel bir ortam yok. Yani katı sıvı gaz yok. Boşluk var. Isı boşlukta sadece ışıma yöntemiyle aktarılır. Buraya iletim dendiği için yanlış. Bu sadece katılarda oluyor. Güneş ocağını ile suyun ısıtılması. Güneş ocağı güneşten gelen ışınları topluyor. Çukur ayna gibi bir yapısı var. Ve güneşten gelen ışınları topladığı için haliyle güneş sayesinde ısındığı için bir kere ışıma yöntemiyle ısınmış olması gerekiyor. 1 ve 3 doğru, cevap D seçeneği olmalı. Isı yalıtımı için günlük hayatta bazı uygulamalar yapılmaktadır. Buna göre hangileri günlük hayatta ısı yalıtımı için yapılmıştır şeklinde sorulmuş. 1. Pencerelere arasında hava olan çift cam takılması. Arkadaşlar çift cam taktığımızda araya hava koyarsak hava iyi bir yalıtkan olduğundan dolayı yalıtımı artırmış oluruz. Doğru. 2. Çatılara cam yünü serilmesi. Cam yünü dediğimiz şey böyle arkadaşlar biraz yumuşak bir araya havanın girdiği bir malzeme. Böyle elyafa da biraz benziyor. Çatılara cam yünü serildiğinde haliyle bu yalıtımı artırmış oluyor. Bu da yalıtımı artırmak için örnektir. Soğuk bölgelerde termal kumaşların kullanılması. Tabii termal kumaşlar haliyle ne yapıyor arkadaşlar? Yalıtımı artırmak için kullanılıyor. Onun için de hepsinde yalıtıma yönelik günlük hayattan örneklerdir. Cevap E seçeneği doğrudur. Bir termosun yapısı şekildeki gibidir. Bakın dış kapağımız, dış yüzeyimiz, parlak iç yüzeyimiz, vakum ortamımız ve tabanda bir desteğimiz söz konusu. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Amacımız ne arkadaşlar? Yalıtımı artırmak. İçerideki sıcak malzemenin sıcaklığını korumak veya tam tersi yazında içerideki soğuk malzemenin soğuk kalmasını sağlamak. Buna göre 1. Vakum ortamı ısının konveksiyon yolu ile iletimini engellemek için oluşturulmuştur. Şimdi aradaki havayı aldığımızda ısının arkadaşlar konveksiyon yolu ile aktarımını engellemiş oluyoruz ve bu sayede haliyle yalıtımı artırmış oluyoruz. Zaten termoslar yalıtımı olan özelliğe sahip. 2.
Parlak iç yüzey ısının ışıma yolu ile iletimini engellemek için oluşturulmuştur. Tabii içteki malzemenin dışarıya ısıyı enerjisini aktarmaması için iç yüzeyde parlak bir zemin kullanılması dışarıya ışıma yönüyle aktarımı engellemektir. Hatta dışının da böyle parlak olması dıştaki ısının içeriye aktarımını engellemektir. Yani yalıtımı artırmaya yönelik bir faaliyet olduğu için bu da doğru. 3. Metal dış yüzey iletim yolu ile ısı aktarımını artırmak için oluşturulmuştur. Metal dış yüzey arkadaşlar termosu dışarıdan kuvvetlere karşı hani dayanıklılığını artırmak adına yapılmıştır. Burada iletimi iyi olan bir malzeme kullanılması haliyle arkadaşlar yalıtımı azaltır. Yani biz termosta yalıtım özelliğinin baskın gelmesini isteriz. Ama kırılmasın ve dış kuvvetlere karşı dayanıklı olsun diye metal dış yüzeyle yapılmış olur. Bunun yalıtımla alakası yoktur arkadaşlar. Yani ısı aktarımını artırmak için oluşturulmamış bu. Dayanıklılığını artırmak için oluşturulmuş bir durum. Onun için 1 ve 2 doğru. Cevabımız C seçeneği olmalı. Kaynamakta olan çaydanlıktan cam bardağa çay dolduruluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. Çay içerisindeki metal kaşığın sıcaklığı iletim yoluyla artar. Kaşığın arkadaşlar sıcaklığının iletim yoluyla arttığı söyleniyor. Bakın çayı koyduk. Çaydan buradaki çay kaşığına bir ısı aktarımı söz konusu oluyor. Bu aktarırken de haliyle en dış yüzeyde yani çayla temas halindeki metal kısım ne yapıyor? Isıyı alıyor. Isıyı alınca diğer katı olan kısımlara aktarırken iletim yolunu kullanmış oluyor. Çünkü katı moleküllerin arasındaki bağlar sıkı olduğu için ısıyı aldığında titriyor. Yani sıcaklığı, ortalama kinetik enerjisi artıyor ve bu da haliyle arkadaşlar diğer molekülleri de titreterek ısının yayılmasını sağlamış oluyor. Yani iletim yolu katılarda geçerli olduğu için metal kaşıkla bu şekilde ısınma sağlanmış oluyor. 2. Çay ortama ışıma yolu ile enerji aktarır. Işıma yoluyla aktardığı gibi arkadaşlar ayrıyeten konveksiyon yoluyla da aktarabilir. Bu da doğru. Isıl denge sağlandığında çay kaşığın ve çayın sıcaklığı eşit olur. Tabi ısıl dengeye gelmesi sıcaklıklarının eşit olmasıyla sağlanacak. Atıyorum 80 santigrat derecede çay koyduk. İçerisindeki çay kaşığında sıcaklığı 20 santigrat dereceydi. Arada bir yerde mesela 50 santigrat derecede buluşmuşlar. Denge sıcaklığına ulaşmışlar diyebiliyoruz. Bu da doğru. Hepsi doğru olduğu için cevap E seçeneği olmalı.